2, 1, kaç. Ebelemeci değil mi? Göreceğiz. Daha ebelemediğin için dokunamazsın. Kaçman gerekiyor. Ya. Ya hayır, kaçmıyorsun ki sen. Tamam Ferit ebe. Sakın yakalanma. Beni ebeleyemezsin. Siz de mi oynayacaksınız? Tamam devam. Bak merdivende çık bunlara ebele. Hadi ebelemeye çalış. Ben de ebelemeye çalış. Ben de ebelemeye çalış. Hey. Ya de.
Evet.
Ebesin Arap. Hadi ebelemeye çalış.
Pardon. Hadi beraber çalış hadi. Ya sen gelene kadar o. Değsene bana Allah aşkına dey.
Aşağı ya çekilin işte.
İyi tamam.
Arda abi ya. Hedefe niye koydun beni? Oha Arda abi. Arda abi orada çocuk duruyor.
Bir dakika. Ferit molada. Pes et, dayanamazsın. Ebe. Ben yorulmam. Ebeledim bile ben. Saklan.
Ben yokum.
Ayakkabımı kokla. Hadi. E pes mi ediyorsun? Ha? Tamam ben ebeyim, çık.
Kaçtın oğlum sen gel.
Oğlum ben polis gibiyim. Bana gücün yetmez. Ben ebeledim bile. Yorulduysanız başka bir şey oynayalım.
Abi bisiklet.
Yorulduysan başka bir şey oynayalım. Sür tamam sür. Düşme de yeter ki bir şey olmaz. Montu yerden alır mısın? Rica etsem.
Kim ebe? Şimdi ben koşacağım.
Mavili.
Ben nasılsın? Dur bir dakika. Adamı ben bıraksam olur mu?
Koy oraya tamam. Devam ediyoruz mu? Oyunu değiştirelim mi? Devam edelim mi?
Değiştirsek güzel olur.
Onlara sor, bana sorma. Oyunu değiştirelim mi? Oyunu değiştirelim mi? Ha? Bana da fark etmez, bana sorma.
Futbol oynayalım ya biraz.
Futbol. Olur. Sonra da oynayacaksa oynayalım.
Futbol oynayacak mısın?
Futbol oynayalım mı? Ha? Futbol.
Top mu? Yok. Arda abi. Orada şey mi oynamak vardı ya. Böyle.
Körebe olur.
Tam Tarzan. Körebe. Burada oynayalım ama yerden yere inmek yok. Tarzan.
Tarcan diyor, Tarcan oynayalım mı?
Benim körebe.
Sen ebe olmayacağım, biz ebe olacağız.
Sen ebe ol. O zaman kalk.
İyi gel. Gel hadi gel.
Hadi dur. Arda abi hadi gel. Hadi Tarzan oyna.
Oynamıyor mu Çınar? Oynamıyor mu? Sen oynuyor musun Çınar? Pardon. İsim neydi? Ha Enes doğru, kafam karıştı iyice.
Arda abi ebesin.
Biraz dalgınım Enes, kusura bakma. Tamam hadi ebeyim. Dalgınım biraz. Tamam başladım.
Yere inmek yok.
Yerde uçmak var, kaçmak var, hapşırmak var. Hepsi var.
Yere inmek yok Arda abi. Sen nasıl oynamak ya?
Neden?
Yerde inmek var mı? Hayır inmek yok.
Ebe. Buna değdim. Enes ebe.
Sen ebe olabilecek misin Enes? Ha?
Ama ben artık ben.
Olamayacaksan ben olayım.
Ben dur. Şaka var mı?
Fark etmez, acıtmadığın şekilde var.
Şaka var ama acımaz.
Top atmak yok ama.
Şuradan baş. Arda gözünü kapatarak oyna, tamam mı?
Gözümü kapatıyorum zaten, ebeledim.
Gözünü kapatarak.
Ya hadi Enes başla ne olur canım benim, başla.
Ama gözü açmak yok o.
Aynen aç bak, ben açmadım. Sesime gel. Biliyordu. Değdin mi?
Ya bunun yüzünden ya.
Ama değdi ya, ne yapalım, değdi.
Olmaz ama bunun yüzünden.
Bak elledim arkasını Enes'in sonra döndü.
Böyle ya olmaz. Bu öyle de ama.
Bak sana elledim sonra sana döndüm.
Sol şerit ebesin.
Ben öyle değilim ki. Bana delleme.
Tamam ebesin.
Ya hepsine de ağlamak yok.
Ama olmaz ya, bu bana ona değdi.
O zaman baştan ebe oluyor.
Ama yine kimse kime değersem o ebe olmuyor.
Evet hadi ya.
Evet.
Aynen hadi hadi.
Niye sen yaptın? Yok
Ha.
Ebesin.
olmaz, bana öyle.
En son gelen ebe o zaman.
Oynamayacaksan o zaman gidebilirsin.
Tamam en son gelen ebe.
Ağlamak yok. Ağlamak yok.
Ben ebeyim o zaman, tamam.
Ağlayan oynayamaz.
Ben ebeyim.
O ebe olsun o zaman.
Hadi sen ebesin.
Hayır Arda abi ebe, Arda abi ebe. Sonra işte ebeline geç.
Aynen hadi.
Şaka vardı ama Arda abi yaptı.
Acıtmadan evet var.
Sizi biliyor musun sana ne yaptı? Ona yaptı sana eldirdi.
Şimdi öğrettim ya, yandım. Başladım. İnşallah başıma kötü bir şey gelmez. Korkuyorum ama.
Arda abi önde merdiven var.
Ay bilmiyordum. Burada biri yok. Ama biri kaydı aşağı. Ebe. Cidden bakmadım bak. Göre şey bakabilirsin.
Hayır abi bakma bak.
Bakmadım ebesin.
Yani bu sefer kuralına göre oynuyorum, ben bakmadım.
Şaka var ama acıtmadan ha.
Ya var evet ama acıtmadan aynen. Ya ufak tefek güldüren şakalar var tabii ki. Ama küfürlü değil yani, küfür söylemek yok. Bir daha bu.
Biraz.
Yani aynen ya. Şaka var tabii ki, niye olmasın?
Hadi başla.
Acıtmayacak şeyler var. Eğleniriz hem de olur. Niye olmasın ya? Benim de hoşuma gider. Bir iki komiklik yaparsanız. Ben isterim yapmanızı. Tabii arkadaşın canı acıtmayın o kadar. Oynamak istiyorsanız katılın, buyurun buyurun. Anam geldi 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 kaydı oğlum kaydı.
Burada bir şey var ya.
Geldi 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 geldi. Tam değiyordu, inanamıyorum. Tam değiyordu. Ay, İnanamıyorum, nasıl değmedi. Ah. Ah. Yemin Ferit var yanımdan geçti. Yemin de böyle bir şey yaşamadım Ferit. Ah. Değdi mi? Nasıl ya? Ferit'i mi böylece? Şaka. Oyun oynamak ister misin? Tam bana değiyordu. Bak böyle oldu. Ben kaydım. Ben şok oldum. Tam bana değiyordun ha. Yalnız Ferit bu oyun çok iyi oynar, söyleyeyim ha. İnanılmazdı ya, nasıl olmadı? Oynamak istiyorsanız katılın, yardımcı olayım, buyurun. Körebe gelin. Ferit yukarı çıkıyor, çabuk kay, çabuk kay, çabuk kay. Ferit bu oyunu ezbere biliyor, çabuk. Geliyor, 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 geliyor. Çabuk çabuk.
Arda abi.
İnanamıyorum ah. Ah. Böyle bir şey yok. Ah. Ah. Ah.
Lan oğlum. Ne bir şansı var.
Ah.
Arda abi ne oldu? Ah ah diyor.
Çok iyi oynuyor, ne yapayım?
Ya.
Sıkıştırıyor tabii böyle.
Bana bu tırmala şunları da soracağım. Sen başla. Tamam mı? Sen oyna. Ben bunlara da soracağım oynamak isterler mi diye. Nasılsınız? Bizimle oynamak istersen çok sevinirim. Başka istediğim yerden saklambaç, körebe ne istersin yardımcı olun. Top. Sen? Canın sağ olsun. Tamam bak. Ben oyuna tekrar girdim. Gözünü açmak yok. Oyunun en sonunda söyleyeceğiz. Arkanda. Heh, orada orada tam orada. Tut orayı.
Vurmayın.
Vurmuyoruz yok kız yani acıtmadan yapıyoruz zaten.
Aa! Arda abi yaptı bu arada.
Ya.
Burası merdiven.
Aynen.
Allah Allah.
Bir dakika kaymadık ki daha.
Ben arkandan geleceğim.
Ben kimseyi bulamayacağım galiba.
Bir şey oynayacağın zaman söyleyin tamam mı? Yardımcı olalım.
Ay elektrik çarptı ona.
Ben böyle çok rahatım.
Arda abi bulursam rahatlığı görürsün.
Ah. Ferit. Ben böyle çok rahatım ha.
Arda abi sen beleşçisin ya. Ben de oraya ineyim.
Gel istiyorsan.
Yok ben buradayım. Burada hiç. Benim abi keresinde şeyde babam ne yaptı biliyor musun? Geldi şurada
İstediğiniz bir şey olsa söyleyin bana tamam mı? İstediğiniz olsa yardımcı olayım sana size tamam mı? Beraber oynayalım.
Aa ben ama kaçtım oraya sonra.
Aa ben o yerdeyim.
İstersen pes et beni olayım. Pes edeceğim mi?
Al ebele.
Pes etmek istiyor mu?
Olur.
Gözünü açtın. Ben ebeyim.
Abi oraya gelmişim tabii şey olacak.
Elini uzatsa ebeler de.
Arda abi.
Sen bundan sonra fındık fıstıksın dostum.
Biz ne yaptık biliyor musun? Bak buradan geldik şuraya çıktık. Sizi izledik.
Bundan sonra sen fındık fıstıksın. Maalesef. Üzgünüm ama o şeye düştün yani.
Hadi Arda abi başla.
En alt kademeye düştün. Başladım. 1 9 2 5 göz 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 tepe.
Ya bu nasıl mantık ya? Oradan çıkıyorsun.
E o kadar oynuyoruz yani bir gün bırak da o kadar ezberleyelim yani.
Ses çıkmıyor Ses çıkmıyor ki.
Yani bakmadım, istiyorsan sor.
Bakmıyor abi.
Ya gözümü açmadım, sor. Sadece oynadığım için biraz ezberledim. Hani Ferit de aynı taktiği yaptığı için ondan biraz kopya çektim.
Bayağı ezber yaptık.
Aynen. Yani biraz.
Gözüm kapalı bile ezber yaptık.
Biraz yani. Ya rüyamda bile görüyorum desem yalan olmaz. Diyeyim yani.
Erdem ben gözümü kapatınca seni gördüm.
Erdim mi acaba? Ya da zengin mi oldum? Zengin olduğumu gördün değil mi? Vallahi ama. Loto mu tutturuyordum? Hadi inşallah ya.
Gel biri bir bir.
Ebe olamayacağım mı?
Hayır tekrar. Hayır hayır hayır.
Dokun. Başla başla başla.
Bana dokun.
Enes bir şey
Tamam bir daha başlıyor o zaman.
Hadi tekrar buradan buradan.
Hayır gördü ama gördü. Olmaz. Gördüyse olmaz.
Biraz daha.
Ya bu birimiz ebeler yani ben biliyorum ama hangimizi.
Ne kadar burada kalalım.
Bir yeter bu arada. Ben gözüme bir.
Sen fındık fıstıksın, korkma sen ebe olma.
Hayır ya.
Yardımcı olacağım bir şey var mı? Sen büyük ihtimal 5'e gidiyorsun. Sen de 3'e gidiyorsun değil mi?
Erdem ben artık geçti.
Evet.
Gel gel.
Ben hadi kunda. Ben ebeyim. Bana 2 dakika mola devam edeceğiz, tamam mı? 2 dakika.
Ya öyle bir şeyin üstüne koymuşsun ki resmen dökülsün diye koymuş. Neyse bırak, kapat üstünü, kapat. Kapat. Bir dakika bekle. Bu arada ben okul açtıklarım için kitap satıyorum da ister miydiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Oldu. Tamam hadi devam. Alır mıydın abi? Okul açtıklarım için. Ya devam. Şunları bırakayım ben ebeyim.
Wow.
Hadi başladım. 1 9 2 5 göz göz Göztepe.
Sen niye Göztepe Göztepe göz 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 göz?
Oyuna başlarken öyle başlıyoruz da o yüzden.
Ne?
Ya boş ver sen. Oyun oynamayacaksın değil mi nasıl olsa? Boş ver. Bir gün anlatırım sana, tamam mı? Boş ver.
Hadi başlayalım.
Gel. Güzel Ateş. Gel dedim. Gel. Gel. Gel buradan. Yavrum başka bir yerde isterseniz siz biraz şey yapın. Büyüksünüz. Heh. Çık dedim hadi.
Ebe.
Arda abi gördüm. Yürü.
Bakmadım.
Gördün. Arda abi gördü. Bak. Sen Arda abi baktı deme.
Oğlum.
Çünkü
Hadi geç yavrum. Geç.
Ya baktın mı bakmadın mı?
Arda abi sen benim baktı deme çünkü benim
Tekrar başla.
Çık dedem.
orada olduğumun imkanı yok bilemez.
Çık.
Yani dünyanın en zor yerine saklı.
Çık dedem. Bir elini buraya koy.
Nasıl zor yeri?
Hadi Arda abi bir daha bak.
Arda abi bir de pıt ses bile çıkamıyor.
Hadi.
Evet putse.
Bak ebeyim diye bir şey demiyorum. Ben ebe olmayı seviyorum ama.
İyi tamam tamam hadi. Ebeyim baştan. Oynayacaksan katıl.
Elini kal. Ha. Oldu şimdi. Böyle daha kolay. Böyle daha kolay. Tamam dedem sen git.
Arda abi gözünü aç.
Açmadım ya.
Aşağıdan bak.
Hayır bakmadım.
Ateş. Devam et.
Hadi yerde oynayabilirsiniz. Salıncakta oynayın. Saklambaçta oynuyorsun. Ne yapıyorsun? Hadi de. Hadi çık yavrum. Çık. Çıkabilirsin dede. Çıkabilirsin.
Ebe.
Arda abi açtın.
Açmadın gözünü ya.
Eğildim bir de ya. Eğildim ya.
Cidden açmadın gözümü.
Eğildim ama yani. Direkt aşağı.
Açmadın gözümü bu sefer.
Böyle.
Ha, cidden bak bu tur açmadım. Yani açsam açtım derdim gerçekten bu tur, evet. Gel.
Gözünü açtım ama. Abi şimdi kapattım.
Tamam, merdivenden bir daha başla.
Oha gözüm böyle. Bak bir yerde çekiyor. Niye o taraf çekiyorsun?
YouTuber'ım ben.
Hı?
Telefonun var mı? Olsa sana kanalım verirdim.
Benim var.
Yanında mı?
Teyzemle. Yani babamın yanındaydım.
Tamam, ben sana kanal ismini veririm.
Kız kız kız.
Değmedi. Dur, bir yerini çarptı, dur. Ferit sayılmıyor. Ferit'e mola. Sen devam et.
Evet, değil misin?
Ferit düştü. Karnı acıyor. Devam et. Bir dakika, gördüğüne göre bir daha.
Arda abi sen YouTuber musun?
YouTube'a sen fotoğraf çekiyorsun.
Hadi bakayım göster.
Bir şey olmaz.
Göstereceğim, tur bitsin.
Bir şey olmaz sen de ben.
Dur biraz bunu göster.
Tamam ya.
Bunu göster. Ama ben bak kendime YouTube'a göster.
Ha, ne olacak? 535 abonem var zaten. İzleyen yok ki. Yok ki izleyen.
Arda benim 20 abonem var ya.
Değdin. Oyun değiştirelim mi, devam edelim mi?
Arda abi kanalın ismi ne? Hep tüm video.
Arda'yla Sihirli Hayaller Dünyası.
Arda ile Arda ile Sihirli Dünya.
Sihirli Hayaller Dünyası. Devam edelim mi, oyun değiştirelim mi?
Devam. Ben hep gel gelince kaç tane videom var?
Ben bir oynuyorum.
Kaç tane var?
Bir şey bakarım şimdi, bir şey istiyor mu? Devam edelim.
1000 tane ise 1000 abone olur.
Öyle olmuyor maalesef. Devam edelim mi? Devam.
Edelim.
Devam.
Devam.
Devam. Bin o zaman, tamam. Fark etmez. Yani burada sürdüğün sürece, korneri kırmadığın sürece sorun yok. Bu kadar.
Like